Asist Analiz'den herkese merhaba. Bugün Beşiktaş gündeminde dünkü Galatasaray maçını ve Beşiktaş'ın Karagümrük ve Göztepe maçlarını konuşacağız Ergin abiyle. Ergin abi hoş geldin.
Merhaba İlke.
Nasılsın? Yorgun gibi bir halin var şu
<laughs> Ben iyiyim de sen pek iyi görünmüyorsun.
<laughs> Harbi öyle mi ya?
<laughs> Ne oldu? Hayırdır?
Normal abi.
<laughs> Ne oldu ya? Şampiyon olmuştu ya Beşiktaş 5-6 saat önce. Ne oldu? Bitmişti o iş. Ya herkes uçuyordu.
Değil mi?
Neyse yine olacak tabii de. İşin şey yanı bir der yani bir hafta önce Hatayspor maçında bütün herkesin tebrik ettiği, şampiyon ilan ettiği Beşiktaş bir tane derbi maçını kaybetti diye şimdi şampiyonluktan mı oldu? Olmadı.
Aynen.
Derbi maçını buna hesap etmek lazım. Bazen öngörüler tutmaz. Benim beklentim Beşiktaş'ın yenilmeyeceği, hatta arenadan şampiyon çıkacağı yönündeydi.
Hı hı.
Biraz geç olacak. Belki son haftaya sarkacak. Ama Beşiktaş'ın ben Karagümrük, Göztepe maçlarında istediği sonucu alacağını düşünüyorum. Belki duyguları uçlarda yaşamak bazen iyi bir şey ama iyi yönde yaşandığı zaman insanı çok iyi hissettiriyor da kötü yönden uçlarda yaşadığın zaman çok kötü hissettiriyor.
Doğru. Tabii.
O yüzden çok biraz merkeze gelmek lazım.
Nasıl bir Beşiktaş gördün dün saha içerisinde? Çok eksik vardı. Senden önce şöyle bir yorumumu yapmak istiyorum aslında.
Vardı, doğru.
Beşiktaş'ta sonradan oyuna giren 3 tane oyuncu vardı. Dorukhan, Necip, Rıdvan. Galatasaray da aynı sistemle oynuyordu. Öndeki beşlisini Galatasaray değiştirebildi.
Evet.
Hatta Sofyan Feghouli oyuna dahi giremedi.
Evet.
Yani baktığımız zaman şöyle bir oyuna baktığımız zaman oyuncu hoca tercihlerine baktığımız zaman hani Fatih Terim'in kazanamaması zaten absürt olacaktı bence. Hani her ne kadar bir derbi maçı olsa da. Ben öyle çok aman aman bir şey görmedim. Sergen Yalçın işte şunu niye yapamadı denilecek bir maçta olmadı. Sen neler düşünüyorsun?
Alalım Sergen Yalçın'ı oradan, herhangi birini koyalım. Ne yapabilir mesela kulübede? Hani Dorukhan, Necip, Rıdvan. Ne yapacak mesela? Mağlup geride gittiği maçta sağ bek Bilal'i mi alsın oyuna?
Ne mesela?
Stoper Serdar'ı mı alsın mesela? Şey vardı ya, petrol vardı da biz mi içtik? Rahmetli Demirel'e ithaf edilir o. Petrol vardı da biz mi içtik diye. Ya da Oxford vardı da biz mi okumadık der.
Biz mi okumadık?
Ha çok gerekçe değil. Yani Beşiktaş eksik kadrolarla iyi sonuçlar aldığında çok övgü dizdik. Herkes çok övdü. Dolayısıyla hani saha 11'ine baktığın zaman denklemde bir tek Aboubakar yok 11'inde.
Hı hı hı.
Kulübe çok önemli. Zaten bu sezon başından beri bunu konuşuyoruz biz. Galatasaray ve Fenerbahçe'nin kulübelerine rağmen Sergen Yalçın iyi iş çıkartıyor ve yaptığı işin bu kadar kıymetli olmasının sebebi de bu zaten.
Doğru.
Dün iyi değildi Beşiktaş. Başlangıç 11'indekinin performansı da iyi değildi. Yani iki tane plan var. Hatta bir tane plan var. Savunmanın arkasına doğru koşu yapabilmek.
Hı hı.
Yani bu belki de hani dediğim daha önce seninle konuştuk mu bilmiyorum. Şunu söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi. Tam N'Koudou'luk maç. Yani tam N'Koudou'nun aranacağı maçtı bu.
Değil mi?
Doğru koşuları yapabilecek adam yok.
Evet, doğru.
Yani Gökhan Töre yapamadı. Larin çok yapamadı istediği performansı. Yakaladı bir iki tane ama onu atman lazım içeri.
Tabii.
Atamadı. Derbiyi belirleyen anlardır. Yani Anadolu maçlarında biraz çok anları bulursun. 4, 5, 6, 8, 10. Ama derbilerde anlardır. Yani bulduğunu atmak meselesidir. Çok yapamadı. Galatasaray çok iyi analiz etmiş, iyi çalışmış. Yani Beşiktaş kendi mevcut ne yapıyorsa Galatasaray deplasmanında da onu yapmaya çalıştı aslında.
Hı hı. Doğru.
Şimdi Fatih Hoca da bu Sergen Yalçın'ın vazgeçmediği oyuna karşılık her ne kadar yaş ortalaması yüksek bir kadro çıkarsa da bu aynı zamanda oyunu durgunlaştırma kadrosuydu.
Evet.
Çünkü tempo olarak ben karşılık veremem ama durdurarak tam Beşiktaş'ın yapması gerektiği gibi Babel'le sarkarak golü attı. O dakikalarda o kadar açık vermek gerekli miydi emin değilim. Yani evet Beşiktaş çok kontrollü oyunu beceremiyor. Ben de kontrollü oynasın demem ama atıyorum içeride bir Kayserispor oynadığınız formatı Galatasaray deplasmanında biraz törpüleyebilirdiniz belki.
Hı hı.
Ama dediğim gibi yani Beşiktaş oyun olarak Galatasaray'ın gerisinde, top Beşiktaş'taydı ama istediklerini yapmak anlamında Galatasaray'ın gerisindeydi. Orta sahayı kaptırdı. Çünkü ne Atiba ne Ljajic önünde değildi.
Hı hı.
Josef iyi mücadele etti. Erken sarı kart görmesinden dolayı o da çok oyunun içine ikinci yarı giremedi. Öte yandan Gedson, Taylanlı ki Emre Akbaba da hareketliydi.
Evet.
Oyunu orta sahada aldı bence Galatasaray.
Şöyle sarı kartı erken gördüm dedi Josef için. Ben de Josef, Atiba, yani Gedson orada ciddi manada çok net bir oyun sergiledi ikisini birlikte.
Tabii tabii iyi oynadı.
Erken sarı kart dedin, oradan devam etmek istiyorum. Maçtan sonra hoca Sergen Yalçın hakemlerle alakalı bu maç hakemle değerlendirilmez dedi ama ilk 15 dakika Cüneyt Çakır'ın böyle biraz Beşiktaş'ın yanında duran bir profili, kalan 75 dakikada tamamen takdir haklarını Galatasaray yönünde kullanan bir Cüneyt Çakır gördük. Bu zaten genel Cüneyt Çakır profili hep her zaman buydu. Ve çizgi yani dışarıya out'a çıktı diye yan hakeminin verdiği bir şey döneninde belki çok dönmüş oluyor ama gol oluyor. Neler düşünüyorsun Cüneyt Çakır'ın performansı hakkında?
Yani ilk 15 dakika Beşiktaş'ın yanında durdu gibi gelmedi ama ortada dursa, bırak Beşiktaş'ın yanında durmayı.
Hı hı.
İlk 15 dakika ortada dursa zaten hani Donk'un Atiba'nın Aşil'ine basışını oyunun başında 4. dakika net kırmızı kart. Yayıncı kuruluş da vermemiş özetleri bu arada.
Evet, verme.
Çünkü orada bir oturup arkadaş diyor ki herhalde şunu vereyim, bunu vermeyeyim, bunu vereyim ya bu bizim işimize yarar, bu yaramaz, bu Beşiktaş'ın işine yarar, bu Fener'in, bu Galatasaray'ın işine yarar, yaramaz diye çıkartıyor herhalde oradan. Vermemiş. Çok net bir kırmızı kart. Aşil'e basma var orada. Yani bunu Mete Kalkavan ve Cüneyt Çakır ikilisi kaçırmış. 11'e 10 oynanacak bir derbi olabilirdi.
Öyle olacaktı zaten verse. Onun dışında yani evet, Larin'in attığı gol önde görünüyor offside. Babel'in attığı golde bu sene 4-5 tane böyle çizgi çekildi. Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin özellikle bu konuda çok bağırışı ve serzenişi oldu. Kaç santim önde geride falan bilmiyoruz, aynı hatta mı diye. Hadi ona da bir şey diyemeyiz. Onlar iptal oldu. Bazen gol oldu. Çok bir şey diyemeyiz ona. Ama çok maçın sonucunu etki etmese de hakem niyetini ortaya koyan bir karar var. O yanda duran yancı Bahattin Duran. Değil mi? Öyle diyorlar değil mi?
Tabii.
Yan tarafta durunca yancı oluyor.
Yancı ya.
Yancı Bahattin Duran'ın yani direkleri hizaya alsan, çizgiyi hizaya alsan, bayrak direğini hizaya alsan hiçbir şekilde çıkmadığını bildiği bir topu. Çünkü ya da görmediğini çalmaktır bu. Bırak aksın oyun. Çıktıysa şayet var, protokolü var. Geri döner. Ne bu acele? Niye kaldırıyorsun? Görmediğin pozisyonu kaldırıyorsun bir. iki, ne bu acele? Çıktı mı top? Beşiktaş gol mü attı? Ljajic topu aldı Atiba'dan. Vurdu, gol oldu. Zaten dönecek bu çıktıysa. Bu ne demek biliyor musun bu bayrak? Hani geçen hafta bir geri pası savunma oyuncusunun attığı pası offside diye iptal oldu ya TFF 1. Lig'de. Ondan daha onun kadar fahiş bir karardır bu.
Aynen öyle.
Bu ne demek biliyor musun? Ben buraya adam akıllı maç yönetmeye gelmedim demektir.
Aklımda bir şeyler var.
Bahattin. Olmasa o bayrak kalkmaz. Bana anlatsın mesela Bahattin Duran. Yani bu kadar o pozisyon üzerinden maç okumak da benim çok hoşuma gitmiyor. Dediğim gibi yani sonuca etki eden karar gibi görünmüyor pek. Yani penaltı kırmızı özelinde ama tabii orada Ljajic yakalasa atsa bunlar hep varsayım üzerine biz konuşuyoruz. Sergen Yalçın değil Süpermen herhalde. Vardı ya onun böyle ışın çıkardı gözünden Süpermen görürdü yani. Maşallah yani kartal gözü gibi göz adam yarın gelsin başlasın yani Bahattin Duran.
Değil mi?
Evet. Orada başka bir niyet var. Orada ben iyi bir niyet görmüyorum. Bunlar bu hataları Avrupa arenasında yapamazlar. Yapamazlar.
Yapmıyor ki zaten.
Yapmıyor, yapamazlar. Çünkü burada kafada 40 tilki dolanıyor. O bayrağı kaldırması kafada tilki dolanmakla ilgilidir yani.
Cidden çok iyi hakem olduğuyla alakalı en ufak bir şeyim yok.
Kimin?
Cidden Cüneyt Çakır'ın karakter anlamında da çok iyi bir karakter. Buraya gelmesi için iyi bir karakter olması lazım. Çünkü soru işareti, parantezli ünlemden bahsediyorum. Hani normalde kötü hakem maçın skoruna tesir eder. İyi hakem maçın o oynanışına tesir eder ki yani skora tesir etmediği yorumu yapıyoruz burada mesela, değil mi? Kötü hakem o Suat Arslanboğa yapmıştı o işte.
Ya var, skora tesir etmişliği de var. Skora dünkü maçta da var yani.
Ha, o var.
Dünkü maçta da var ama biz Beşiktaş Galatasaray oyunları üzerinden konuşunca zaten hani Beşiktaş kötü oynadı diyoruz yani.
Hı hı. Hı hı.
Ama hani Cüneyt Çakır için söylemiyorum ama çok iyi bir yere gelmek için çok iyi bir karaktere sahip Olunması gerektiği savına katılmıyorum.
Hı hı.
Ne iyi yerlerde ne adamlar var sıfır karakterle. İnsanların hakkını yiye yiye, üstüne basa basa, çelme takarak, dal kavuklukla bir yerlere gelmiş.
Hı hı.
Çakır için söylemiyorum onları tabii. Ama Çakır Şota söylemişti ya. Hep söylerim onu. Cüneyt Çakır bir maçı istediği skorla bitirebilir demişti. Genel durumudur bu Cüneyt Hoca'nın. Ama dün Cüneyt Hoca'dan ziyade ben şeye takıldım.
Bahattin Duran.
Bahattin Duran'a tekrar edeceğim üstüne basa basa. Yani çıksa zaten VAR'dan dönecek. Ne bu acele ve çıkmadığını bile bile göre göre o bayrağı oradan kaldırıyorsun. Orada iyi bir niyet yok.
Orada da iki tane Beşiktaş'ta ceza sahası içerisinde topçu vardı. Atiba'nın da çevirdiğinde Dorukhan orta yapmaya çok müsait bir durumdaydı.
Tabii. Tabii tabii.
Yani orada bir pozisyon çıkartabilir.
Tabii.
O top belki kaleye gidebilir. Yani VAR'a gider o top yani. <laughs> VAR'da incelenir yani tekrar.
Doğru.
O anlamda denilecek çok bir şey yok. Karagümrük maçı, sonrasında Göztepe maçı. Salı günü Karagümrük.
Endişeye mahal yok. Yani hep derim, tedirginlikle panik arasında bir çizgi var. Bu çizgide iyi, iyi belirlemek lazım. Tedirginlik, panik ve önlem alma dediğim şey. Bak gör, Hatayspor maçına nasıl başladıysa Karagümrük maçına öyle başlayacak Beşiktaş.
Hı hı.
Beşiktaş'ın Karagümrük'e puan kaybetmesi sezonun en büyük sürprizlerinden bir tanesi olur. Bak, puan kaybetmesi en büyük sürprizlerinden bir tanesi olur. Beşiktaş Karagümrük'ü yener. Beşiktaş Göztepe'ye takılmaz. Yani ben Beşiktaş'ın, herkesin Beşiktaş 6-7 puan öndeyken şampiyon oldu dediği yerde bir dakika demiş adamım ben. Olmadı daha dedim, demiş adamım. Şimdi herkeste bir şey görüyorum. Tereddüt görüyorum. Ya acaba yok kaçmaz. Ha, kaçarsa bu laflar döner, yüzümüze vururlar, mahcup etmeye çalışır falan. Önemli değil.
Hı hı.
Futbol oynuyoruz, bir şey söyleyeceğiz illaki değil mi? Ya bir şey söyleyeceğiz.
Tabii ki.
Olmadığı zaman da ya tamam yani böyle öngördük dedik ya.
Bir de öngörü bu yani.
Öngörü bu. Ya ben Karagümrük ve Göztepe maçında Beşiktaş'ın bilindik performansına döneceğini, Beşiktaş kötüye giden bir takım değil ki. Son 3 haftada Kayseri, Rize ve Hatay maçlarını düşün. Temposunu yükselterek yukarı gitmiş bir adam.
Tabii ki.
Şimdi derbi maça gidiyorsun. Derbi maçta biz maç önü yorumlarını yaparken şöyle olur böyle olur diye bize maçtan önce elimizdeki verilere göre yorum yapıyorduk. Bunu yaparken kenara bir şerh koyuyorduk. Ne diyorduk? Bunun derbi olduğu gerçeğini göz önünde bulunduralım diye.
Doğru.
Yani şimdi Beşiktaş'ın deplasmanda gidip Galatasaray'a yenilmesi çok anormal bir durum değil ki. Beşiktaş da Galatasaray'ı yendi içeride.
Hı hı.
Bunlar her sonucu açık ve muhtemelen Sergen Hoca zaten bu hesap kitabı yaparken ikinci yarıya girerken atıyorum ligde ikinci yarıya yani sıfır yazabilir oraya. Bunların hepsi şey ihtimal. Ha, ikili avarajı verme konusu da biraz dikkat edebilirdi takım. Belki orada ikili avarajın çok önemli olduğunu gördük.
Evet.
Şimdi Denizlispor'la oynayacak, Malatyaspor'la oynayacak Galatasaray. Çok gol atma potansiyeli var onlara. Özellikle Denizli zaten düştü.
Hı hı.
Malatya'nın da muhtemelen son haftaya böyle kendini korunaklı bir şekilde girecek düşme şeyi. O da biraz belirleyici olur ama dediğim gibi Beşiktaş Karagümrük
Ama tabii bunların olabilmesi için Beşiktaş'la Galatasaray'ın aynı puanda olması lazım.
aynı puanda olması lazım. Yani Beşiktaş dediğim gibi yani Karagümrük ve Göztepe maçlarında normal fabrika ayarlarına dönecektir. O aldığı oyunculardan aldığı verimi almaya devam edecektir.
Şöyle bir yorum yaptın Galatasaray maçıyla alakalı. N'Koudou olsa daha farklı olabilir dedin. Hoca da maçtan sonra Karagümrük maçı için N'Koudou dönebilir ama diğer eksiklikler devam edebilir tarzı bir yorumu yaptı. Mensah, Cenk, N'Koudou, Aboubakar 4 saydım. Daha başka var mı?
Oğuzhan var, Hasic var.
Oğuzhan var, 5, Hasic 6 doğru. Epey bir eksik var aslında.
Evet, var.
N'Koudou'yu kenarda bıraktı hoca. Geri kalanı olmayacak dedi.
Hep hücum oyuncuları.
Evet, yani şart herhalde en azından bir tanesinin oynaması yani. Çünkü bu şekilde biraz zormuş gibi geliyor.
Tabii tabii. Yani bir tanesi dediğin bile çok etki edecek bir durum.
Etkili. Evet.
Yani Cenk de Aboubakar'sız girdi buraya. Bak Aboubakar'ı dördüncü saydın. Normalde birinci sayarsın eksikler arasında değil mi Aboubakar'ı?
Hı hı.
Dördüncü saydın. Bu bile insanların artık bilinçaltına Aboubakar'dan vazgeçmişliğin bir göstergesi. Dün Emre Koca da dedi ki Aboubakar'ın sözleşme için oynamadığını düşünmüyorum.
Düşünmüyorum yorumu orada tırnak içerisinde ne bileyim.
Düşünmüyorum. Yani MR sonucu var dedi. Aboubakar sonucu var. Ben hep dedim yani ben orada bir doktor var, sağlık heyeti. Hipokrat yeminli adamlar. MR sonucunu gösteriyorlar illaki. Ama öbür tarafta Aboubakar'ın ben kendimi iyi hissediyorum demesi lazım. Demiyor. Birkaç hafta sonra üzerine yoğun bir konuşmamız olacak bununla ilgili.
Hı hı. Hı hı. Haftaya cumartesi maç var yine.
Evet.
Pazar günü artık.
Evet, bu konuda yoğun bir konuşmamız olacak. Yani ben geçen sen Aboubakar meselesini açtığında hatta orayı düz dünyaya bağlamıştık.
Hı hı hı.
Yani onu niye söylediğimi en azından şimdi anlayabilir insanlar yani.
Değil mi?
Bu dünya niye kare değil diye.
Hı hı. O zaman bu haftalık bu kadar diyelim mi? Var mı ekstra senin eklemek istediğin bir şey?
Yok şeyi bitti, derbi bitti.
Bitti.
Bitti derbi, unut. Yani Beşiktaş derbilere takılı kaldıktan sonra nasıl toparlayamadığını ben bilirim.
Doğru.
Derbilere de olup bitene takılıp neler kaybettiğini ben bilirim. Bitti derbi, unut. Cüneyt Çakır'ı unut. Galatasaray maçını unut. Bitti. Dün akıllı bir teknik direktörü var Beşiktaş'ın.
Onu da söyledi zaten.
Çok zeki bir teknik direktörü var. Bu maça takılıp kalamayız. Bitti. Önümüze bakacağız. Yani salı günü neler olacak herkes görecek demesi lazım bugün Beşiktaş taraftarının. Takım bunu diyecek, hoca bunu diyecek. Haftaya cumartesi 22.30'da düdük çaldığında neler olacağını herkes görecek demesi lazım. Bitti derbi. Bak bitti.
Aynı fikirde.
Bahattin Duran konuştuk, o da bitti.
Hı hı.
Cüneyt Çakır konuştuk, bitti. Galatasaray, Gedson performansı, Beşiktaş'ın yetersiz derbiyi kazanmaya yetmeyen performansı. Bitti. Hepsi bitti. O yüzden yeni sayfa, yeni maç, salıya odaklı. Beşiktaş önüne bakacak. Çünkü arkaya bakacak durumda olan Beşiktaş değil.
Hı hı.
Yani lider şu anda Beşiktaş. Beşiktaş iki tane adım attığı andan itibaren 1-2.
Hı hı.
Bunu sezon içinde yaptı mı? Yaptı. Yine kupaya 4 puan alacak. Şampiyon olacak Beşiktaş, bu kadar basit.
Aynı fikirdeyim ben de. Aynı zamanda da bugün Anneler Günü. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım olmak üzere tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum ben. Onu belirteyim. Ergin abi ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Senin de ağzına sağlık.
Teşekkür ediyorum. Haftaya tekrardan burada bu sefer cidden şampiyon olmak dileğiyle görüşmek <laughs> üzere. Bay bay.